Ne diyorsunuz oğlum? Babama niye şikayet ediyorsunuz gene ya? Y- Ba- Dur babam ne demiş?
<laughs>
<laughs>
Her açtığında sigara içiyorsun.
Bu kadar sigara mı içilir demiş abi.
Banlayın babamı. <laughs> Banlayın babamı. Ka- Toksiklik yapma baba. <laughs> Toksiklik yapma baba. Benim hayatıma karışmayın. <laughs> Sinirleniyormuşum burada. Vallahi bırakacağım.
Fırça geldi.
Ben göremiyorum chat'i. Söyleyin bir şey yazarsa.
Olta geldi.
Böyle mi örnek oluyorsun gençlere dedi İbrahim amca.
Hayda.
Ay.
Oyarım ulan yazmış.
Oyarım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim baba. Gençler benim elimdeki bu zehre bakmayacak zaten. Şuraya bakacak, buraya